Om evrenseldir ve içerdiği her şeyde, her yerdedir. Sözlerimizde, eylemlerimizde ve kullandığımız şeylerde içimizdedir. Yaratılışın başlangıcından günümüze ulaşmış, kişinin ruhunu bütünleştiren, fiziksel ve zihinsel faydaları olan bir sestir. Bu meditasyon, sese sürekli bir dikkat gerektirdiğinden, odaklanma becerisini geliştirmek için mükemmel bir tekniktir. Sinir sistemini sakinleştirerek zihinsel dengeyi sağlar. Bu titreşim içindeyken negatif enerjiler, olumsuz düşünceler, gerginlik, öfke, rahatsızlık veren bedensel duyumlar gibi farklı hisler açığa çıkarak çözülür. O kadar etkilidir ki ekstra bir çaba göstermeden bunlar gerçekleşir. Bu sesi çıkarmaya başlamak, titreşimin gücünden faydalanarak tüm sistemimizde evrensel yaşam enerjisinin hissedilmesini sağlar. Şimdi lütfen dik ve rahat bir oturuşa yerleşin. Dikkatinizi nefesinize vererek kendi içinize odaklanın ve beni dinlemeye devam edin. Derin nefesler alıp vererek yavaş bir şekilde Om sesini tekrarlamaya başlayacağız. Doğal nefesler alıp verirken olduğu gibi rahatça söylemeniz ve sese odaklanmanız yeterli. Başlangıçta kelimenin yarattığı titreşimi hissetmeye çabalamayın ve kendinizi zorlamayın. Olabildiğince rahat bir şekilde arka arkaya bu sesi tekrarlamaya devam ettiğinizde zaten doğal olarak titreşim yayılacaktır. Om sesinin yarattığı titreşimlerin karnınızdan kalbinize ve nihayet zihninize gittiğini hissedin.
Bedeninizin ve zihninizin bu sesle uyum içinde yankılandığını göreceksiniz. Şimdi birlikte birkaç nefes Om sesini çıkaralım ve sonrasında meditasyona kendi hızınızda ve dinginliğinizde devam edebilirsiniz. Birlikte nefes alalım. Nefes al. Om. Om. Om.